Üstündağ Turizm iki. Lüks Yılmaz Kale Seyahat İzmir Alaçatı Çeşme DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat Ali Osman Ulusoy. Saat iki Lüks Yılmaz Uludağ Turizm Balıkesir Edremit Akçay Altınova DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat iki Uludağ Turizm İstanbul Seyahat. Saat iki Kahramanmaraş Ak Turizm DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kütahya Nevşehir Kahramanmaraş. Saat iki Lüks Yılmaz Varan Turizm Balıkesir Ayvalık DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Altınova. Kamil Koç. Yonca Turizm DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Bulgaristan, Kırcaali Bulgaristan. Kamil Koç. Saat on üç elli beş. Lüks Yalova Seyahat Balık yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on üç elli dört. Villa İstanbul İzmir Aydın Nazilli DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat on üç elli dört Sakarya V I P Turizm İzmir DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on üç elli üç Özelbistan DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Başkent Turizm iyi yolculuklar diler.
Bizim Iğdır. Elazığ Hazar Turizm. Başkent Turizm, Villa İstanbul. Eskişehir, Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Yılmaz, Başkent Turizm. Lüks Yılmaz. Başkent Turizm, Eskişehir, Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm. B B Bas.